Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle efsane bir iskambil kart numarasıyla karşınızdayım. İlk videom bu. Evet, bu benim ilk videom. Hazırsanız başlayalım. Sanırım ikinci de olabilirdi. Neyse, hatırlamıyorum. İlk önce kart seyirciye bir kart seçtiriyorsunuz. Bu kart hiç ne olduğu hiç fark etmez. Evet, seyircinin kartı örneğin bu. Benim bakmam hiç önemli değil ama siz bu numarayı yaparken bakmayın. Evet, kartı gördünüz ve bu kartı destenin herhangi bir yerine katıyorum. Evet, şimdi arkadaşlar her sihirbazın arkadaşlar bir tane sopası olur. Bizim sopamız da bu, çubuğumuz da olabilir. Ve bu sihirbazlar, büyücüler okus pokus yaparlar. Desteğe dokundururlar yani herhangi bir yere ve sihir gerçekleşir. Acaba bizim sihirimiz gerçekleşti mi? Kartınız en üste gelip bu mu? Sanırım bu değil. Bir daha deneyelim. Okus pokus. Sanırım bu sefer oldu. Kartınız bu. Evet, kartınız bu olmayabilir. O zaman şöyle yapalım. Bu iki kartı düz bir destenin üzerine böyle katalım. Ve sopamızı alıp okus pokus yaptığımızda desteği açarak gördüğünüz gibi bütün desteler açıldı. Biraz heyecan verici ama hala kartınızı bulamadık. Evet, sizin seçtiğiniz kart özel bir karttı. Ona sihir işlememesi gerekiyordu. Evet, gördüğünüz gibi bu kart kapalı, yani sihir işlememiz. Kartınız bu mu acaba? İşte arkadaşlar böyle. Hazırsanız sihirimize geçelim. İlk önce kartları düzenleştirelim. Şimdi bu düzgün sıradan bir deste. Bu sıradan destenin altından 3 tane kart ayırıyoruz. Şu şekildeyken bu 3 kartı ters bir şekilde katıyoruz. Ve şu şekilde görünüyor. En alttaki 3 kart açık. İşte seyirciye herhangi bir kart seçtirebilirsiniz. Hiç fark etmez. İstediğiniz gibi. Ve seçilen kart bu olsun. Bu kartı seyirciye gösterirken çaktırmadan elinizdeki desteği bir tur çevirmeniz lazım. Ve bu sihir şimdi başlıyor. Kartı herhangi bir yere katacaksınız. Hiç fark etmez. Ortada bir yerlere gönderdim. Burada sunum yapacaksınız. İki kart açacaksınız. Ve bu iki kartı şöyle Katacaksınız. Ve kartları sıra sıra geçerken şu üçüncü kart kapalı kalacak. Bunu göstermemiz lazım. Kartları geçiyoruz. Geçiyoruz, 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 geçiyoruz. Evet, kapalı kart burada. Bu da işte seyircinin seçtiği kart olacak. Evet, daha fazlası için takip etmeyi unutmayın. Yoksa sizi kurbağaya çeviririm. Takip et.